Ya memlekette başka kapı mı kalmadı ya? Gelen giden bizimkini çalıyor. Geliyorum, patlama. Patlasan daha iyi ya, neyse.
Günaydın Sıdıka. Aa, ben buradayım Sıdıka.
Bir dakika Ezgi, su kargalar kahvaltılarını etmişler mi onu anlamaya çalışıyorum. Ha. Ezgi, su kargalar bokunu yemeden ne arıyorsun bizde sabah sabah?
Ay iyi ki sana gelmişim Sıdıka ya. Ne güzel kargalarla bile ilgileniyorsun. Bak bu benim sanal bebeğim.
Ha, nereden buldun kız onu?
Doğum günümde hediye ettiler.
<laughs>
Ne sevimli şey değil mi?
Evet çok sevimli ama ya uyuması gerekmiyor mu bu bebeğin? Ne diye kaldırıp getirdin sabahın köründe, daha sonra da gösterebilirdin.
Sıdıka.
Ha.
Ay acaba hafta sonu için sende kalabilir mi diyecektim. Annemi bir şekilde kandırdım. Hafta sonu Teoman'la birlikte Kartalkaya'ya kayak yapmaya gidiyoruz. Benim de bebek bakacak vaktim yok. Annemin de kafası basmıyor. Artık senin ellerinden öper.
Ya yazık ama ya, deney maymunu değil ki bu. Madem bakamayacaktın niye kabul ettin?
Ne bileyim bakarım sanmıştım.
Her neyse tamam, ben süt annesi olmayı kabul ediyorum. Hadi daha fazla üşümeden içeriye alalım onu. Bak iyice hastalanmasın.
Tamam çok çok sağ ol Sıdıka. Adı Clara. Burcu da balık ona göre.
Hadi iyi tamam, hadi üşüdüm artık, gireceğim içeri ya.
Ya tamam gidiyorum. Çok sağ ol Sıdıka. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi. Tamam hadi. Bir şey değil sanal anne, ne olacak? Canım sen ne güzelsin. Piti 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 kukuş kuku kuku.
Kız sen kime diyorsun öyle guguş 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 falan ha?
Sen kalktın mı anne?
Bana bak, zil çaldı zar zar zar. Kim geldi? Kamyoncu mu ha?
Yok.
Ne o elindeki? Gel bakayım sen buraya.
Ya anne ya.
Aç bakayım elini, aç. Ne o? Nereden kopardın onu?
Ya bu bir sanal bebek anne. Tamagotchi. Hani var ya, besliyorsun, büyütüyorsun filan. Esasen Ezgi Su'nun birkaç günlüğüne bana bıraktı.
Hı?
Yalnız baştan belirteyim, bir yanlış anlaşılma olmasın. Bu bir oyuncak anne, tamam mı? Katiyen gerçek değil. Ezgi Su da kimseden peydahlamadı bu çocuğu. Bak doğum gününde hediye etmişler.
Kız teknik teknik konuşma anneyle. Biz de televizyon seyrediyoruz değil mi? Haberimiz var. Kız hem sen niye bakıcılık ediyorsun el alemin pilli piçine? Hı?
Ya Ezgi Su'nun vakti yokmuş, iyi bakamamış.
E tabi sağda solda sürtecek ya hanımefendi. Ayak bağlıyordur değil mi? Kreşe verseymiş ya.
Ya bebek depresyona girmiş, kreşte de kimse ilgilenmez diye bana getirmiş.
Ay o yaşta depresyon olmaz. İshal falandır, salak karı anlamamıştır. At şunu bana.
Ay ne demek atsana anne ya? Bakacaksan doğrusu avucuna al. Düşer müşer sonra elektronik bıngıldağa örselenir.
Ay karın ettiği lafa bak.
<laughs>
Ay senin kadar kız büyüttüm ben be. İki evlat anası olarak bebek nasıl tutulur bilirim. Ver şunu bana.
Ya anne dur bak düşecek anne. Ya ne yaptın anne ya?
Ay bir şey olmadı kız.
Bir de iki evlat büyüttüm diyorsun. Beni değil de abimi en az 10 kez kafa üstü düşürdüğün çok belli anne.
Gerzek deme abiye. Hem ne var canım düştüyse Allah Allah. Hay çocuk dediğin düşe kalka büyür be.
Aman.
Aa, Sıdıka bir şey sinyali veriyor kız, bu ne diyor?
Karnı acıkmıştır, şu soldaki düğmeye basacaksın. Ya şuna anne ya.
Hangi? Dur bir dakika dur. Heh.
Ay yavaş, ne yapıyorsun? Soluk borusuna kaçıracaksın çocuğun. Yavaş bas anne.
Sıdıka yemek yerken soldaki düğmeye niye basıyoruz? Kız solak mı bu?
Anne bırak şimdi soldaki düğmeyi de ya, yavaş bas şunun tuşuna.
Ay geri çıkardı yemeğini.
Ne?
Şşt, yut bakayım lokmanı.
Yeter anne ya, doydu çocuk, ondan çıkarıyor. Herkes abim mi? <laughs>
Pavyon karısı gibi gülme kız çocuğunun yanında. Kötü örnek oluyorsun ama ha. Şşt, bana bak. Al sen şunu bir an önce ortadan kaldır.
Tamam.
Baban uyanır uyanır kızar sonra. Hayır ben biliyorum onun amokacı olduğunu ama adam bilemez işte 2 saat tantana yapar.
Ya mı?